Sevgili dostlarım, bugün yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki Salı, Manastır Çayı boyundayız. Kristal Maden Suyu ve Kola Fabrikası'nın yanında. Evet, güzel bir Manastır Çayı'nın akışını izliyorsunuz. Harika bir manzarası var. Yine Bilal ustamız duman dumana gidiyor. Bizim için e, yine bir şeyler yapıyor bugün. Bakalım kendisine bir soralım. Bilal ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Hayırdır, bugün ne pişiriyorsun bize?
Bu, hocam ee, Ayvacık kuzusu şişi yapıyoruz.
Evet. E kuzu biraz pahalı değil mi Bilal ustam ya?
Olsun hocam, pahalı olsun ya. Mezara götüren mi var hocam?
Bak bak Süleyman, Süleyman komutanım ne diyor?
Malımızı yiyelim bölelim. Boş ver.
Mezara götüren var diyor.
Doğru söylüyor, evet.
Ondan sonra yine Ayvacık kuzu ciğeri.
Varken yiyeceksin. Of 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 of.
Evet. Sen ne diyorsun hocam? Ha?
Parmakla yersin diyorsun.
Evet, evet hocam, evet.
Nar gibi kızarmış, şöyle bakayım.
Ha?
Oh süper. Maşallah maşallah maşallah.
Evet.
Evet, Bilal ustamızın bu mangal ziyafeti, mangal keyfi bizim gezimizin finali oluyor. Daha kalabalık geldiğimiz zamanlarda on sekiz yirmi kişiye de hiç bıkmadan, usanmadan e, Bilal ustamız e, mangalını yapar bize. Hakkını helal et dostum.
Helal olsun. Seve seve yapıyorum hocam.
Süleyman kardeşim kolay gelsin.
Hoş geldin hocam.
Evet. Hoş bulduk. Sen de salata işini çok güzel yapıyorsun.
Evet, Ayvacık kuzusunun yanında soğan, maydanoz salatamız çok harika gidecek.
Evet.
İnşallah.
Çok da doğru söylüyorsun.
Evet.
Bu soğan olmayınca peyvaz
Olmaz. Olmaz.
olmaz diyorsun.
Evet.
Gitmez yani kuzu da olsa.
Kuzu da olsa gitmez. İlla ki bu peyvazımız olacak.
Evet. Peki manzara nasıl bugün gezimiz?
Manzara gerçekten çok harika hocam.
Çok güzel.
Çok süper.
Ben de uzun zamandır bu güzergaha gelmiyordum.
Keyif alınacak bir manzara, yürünecek, gezilecek bir manzara ama görünecek bir manzara ayrıca.
<laughs> Bahar güzel, manzara güzel. Evet, doğru söylüyorsun.
Ya.
Gerçekten yukarıki Manastır Çayı'nın çavlamını gördük.
Evet.
Onun bir üst çavlamı daha var.
Evet.
Orasını da videolan çektim ben. Daha önce arkadaşlarımın kalabalık bir grup olarak götürmüştüm.
Anladım.
İnşallah oraya da gideceğiz.
İnşallah bayramdan sonra artık inşallah.
Heh. Bayramdan sonra, şimdi zaten Ramazan giriyor.
Evet.
Ee, bu Ramazan öncesi son gezimiz olabilir.
Evet.
Ee, bu vesileyle ben hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Tüm dostlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Evet, hayırlı Ramazanlar. Bilal Ustam, sana da hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Size de hayırlı Ramazanlar hocam.
Bakar mısın? Bu semaveri Edremit pazarından aldık seninle beraber.
Evet.
Ne kadar kostakmış bu ya.
Ama çok güzel, çok güzel.
Süper bir
on litre su alıyor.
doya doya çay iç.
Öf, öf, öf hocam öf.
Şimdi Bilal Ustam bu Manastır çayının boyunda şu gürültüye bak, gür gür.
on kişi içsin.
Manzaraya bak, ortama bak.
Evet, evet çok harika, çok harika.
Harika. İnşallah yazın da buraya gelelim.
İnşallah gelelim hocam tabii.
Yazın da buraya gelelim.
Evet, evet, evet.
Dostlarımızı, arkadaşlarımızı bu, bu buraya getiririz.
İnşallah.
Çünkü harika bir ortam. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu bir gün, mutlu bir ömür diliyorum. Bu çektiğim videoları Facebook'tan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür, YouTube'dan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür sayfalarımdan izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın dostlarım.